Şu hale bak ya. Ya on beş dakika geç kaldık. Mal bulmuş gibi daldı odaya herif ya. Hıyar.
İşte o iyi geçineceğiz o hıyarla, dikkat et.
Hmm, potansiyel damadımız değil mi?
Aa, iyi günler. Ha, ben gelmeyeceksiniz zannettim onaran çifti. Onun için de odama. Ay pardon. Odanıza girip oturdum. Bir iki özel telefon görüşmem vardı da.
Hmm, Gaffur'la mı?
O ne demek şimdi o?
Burhan abi, aşk olsun. Tabii yani ne demek, orası sizin de bir odanız sayılır.
Evet.
Yani bir oda için kavga mı edeceğiz Allah aşkına ya? Hem biz komşuyuz her şeyden önce.
Burhan abi, biz Cem'le uzun uzun konuştuk. Bu bizim aramızdaki karşılıklı laf çakmalar, çemkirmeler, tartışmalar... Ay o kadar gereksiz ki. Sonuçta hepimiz medeni insanlarız.
Evet.
Yani mesela yılbaşında da o parti savaşları aramızda. Senin partin, benim partim bilmem ne falan. Ay o kadar sinirim bozuldu ki.
Yani size bir zeytin dalı uzatmak istiyoruz Burhan Bey.
Mesela bu akşam biz, siz, birkaç arkadaş daha hep birlikte gidelim. Havyarda oturalım, şahane bir yemek yiyelim, konuşalım, iletişim kuralım, değil mi? Aramızdaki buzları eritelim, muhabbet edelim, birbirimizi daha iyi tanıyalım diyoruz, bilmiyorum. Ha?
Havyarda.
Maksat muhabbet.
Ha. Davet ediyorsunuz yani. Ee, gelirim tabii ki. Gelirim. Zaten sürekli takıldığım bir yer. Ee, sizdeki bu ani değişikliğin sebebi mucibesi nedir?
Ee, Aslı, değişikliğin sebebi diyor.
Hı. Ha? Babam. Hayat, hayatın böyle lüzumsuz kavgalarla geçirilemeyecek kadar kısa olduğunu dün gece hep birlikte anlamadık mı Burhan abi.
Ah yavrum, ah yavrum. Gelirim tabii ki, gelirim, gelirim, gelirim. Gelirim. Bir daha gelirim, gelirim. Kaçta gidiyoruz? Kaç gibi olur acaba? Anam! Piyorsun ya sen burada sessiz sessiz bekliyorsun Gaffur.
Senin evde yavaş yavaş dışarı taşıyor. <laughs>
Taşmıyor canım. Evin önünü biraz süsledim. Ne var bunda? Hadi geç kalıyorum.
Nereye?
Kim nereye?
Anladın sen onu, nereye?
Ee, ben e, şey... E, şey iş yerinde arkadaşlar bir iş yemeği vermişti. Ondan sonrasında oraya gidiyorum. O çok teklif ettiler, ısrar ettiler. Ben de kıramadım. Öyle gidiyorum.
Ben de geleyim kanka.
İş yemeğine.
Ben de geleyim.
Ya Gaffur ne diyorsun? Deli misin nesin ya? Bu bir iş yemeği diyorum. Çok bence yersiz olur.
Niye? Beni beğenmiyor musun?
Ya Gaffur, bir türlü anlatamıyorum. Bu yemek ofiste çalışanlar için. Bizim ofiste çalışanlar için. Sen bizim ofiste çalışıyor musun ki sen gelmek istiyorsun?
Çalışırım.
Ne demek çalışırım ya? Ne demek çalışırım? Öyle bir işin yok ki senin Gaffur.
İş teklif ettiğinde kabul etmedik mi?
Allah'ım ya Rabbim ya. Hayda dedirttirdin ya. Atilla Mayda. Olur mu öyle şey? Ben sana nasıl iş teklif edebilirim? Olur mu öyle şey?
İdare müdürüsün kanka. Yap bir kıyak.
Hayda. Allah'ım ya Rabbim ya Gaffur bu sohbet nereye gidiyor? Bizden bağımsız yerlere doğru gidiyor yani. Ve ben bundan hiç memnun değilim. Sen bir defa bizim iş yerimizde çalışmıyorsun. Bunu bir türlü anlatamıyorum. İş yemeği bu, ofis yemeği bu. Herkes yalnız gidiyor ya. Bu nasıl bir muhabbet, nasıl bir karaktersin sen? Nasıl bir şey bu ya?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.